Adıyaman Borsa İstanbul Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisi Medine Karakeçi'nin kadın mücadelesini konu alan ilk romanı Umay, Altın Meşale Yayınları etiketleriyle yayınlandı. Ciddi bir sosyal meseleyi genç bir bakışla edebiyat dünyasına taşıyan Karakeçi, kitabının imza gününü okuduğu lisede büyük bir coşkuyla gerçekleştirdi. Kadınların toplumsal baskı ve zorluklar karşısındaki mücadelesini merkeze alan Umay romanı, aynı zamanda iyileşmenin, sevginin ve dayanışmanın gücünü de anlatıyor. Karakeçi kitabında travma sonrası hayata yeniden tutunmaya çalışan bir kadının hikayesini kısaca anlattı. İmza gününde arkadaşları da genç yazara destek verdi.
Medine Karakeçi adlı arkadaşımız e, kitap yazmış. Bence çok güzel olmuş. Kendisinin de yorumlarını beğendim. Birkaç sayfasını okudum. Çok da güzel şeyler anlattığını düşünüyorum. Kendisine çok başarılar diliyorum. Onu seviyorum.
Bir edebiyat öğretmeninin herhalde en, en güzel ve en önemli, en gurur duyacağı gün öğrencisinin kitap çıkardığı gündür. Benim için de bugün gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Uzun zamandan beri yaklaşık üç yıldır emek verip de bu kitabı çıkaran öğrencime e, ömür hayatında e, başarılar diliyorum. İlk kitabı olsun ama son kitabı olmasın inşallah. Tebrik ediyorum.
E, çok mutluyum. Uzun bir süreçten sonra kitabımı elimde görmek gerçekten çok mutluluk ve gurur verici bir şey. E, sınıf arkadaşlarım da gördüğünüz gibi arkada yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum onlara.
Çok güzel bir şey oldu. Genç yaşta bir hanım kızımız kitap hazırladı ve kitabı, kitabıyla buluştu. Arkadaşların desteğiyle, öğretmenlerin desteğiyle bugün imza günü düzenledik. Bir öğretmen açısından gurur verici bir şey. Medine'nin bu ilk adımıdır. Ben inşallah çok ünlü bir yazar olacağını, ününün dünyaya aşabileceğini düşünüyorum. Ve iyi bir yazar yolu da iyi okumaktan geçiyor. Medine'nin daha güzel eserlerini bekliyoruz. Birinci kitabını aldık. Daha birçok kitabını okuyacağız. Sonsuz başarılar diliyorum.
Sen de babana yapış. Bir aile.